Merhaba arkadaşlar, biz sizlerle doksan dokuz hata oynayacağız. Buradan ilk şu camı atlayalım. Herhalde bu. Üçüncüsü bu. Şu camı atlayayım. Şu cam, şu cam, şu cam. Şunu atla. Bunun gerisi nerede? Arkadaşlar de şu pembe köprüden gidemiyoruz. Benim niye tipim yok? Yani gözüm falan yok. Ağzım yok benim. <laughs> Konuşamıyorum. Fırladım. Oo. Şu çocuk herhalde paraya ulaşacak mavi saçlı. Ne oldu? Neyse baştan başladı. Ee, atlayın, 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 atlayın. Ya! Şöyle. Ya ama niye fırladım? Keşke şuradan gidebilirsek. İlkinde şuradan gitmek çok kolay veya basit. Ya yine mi? Yanlış atladım. Ben de bir şuradan koşa koşa giderim. Hile yaparak. Ne demişler? Hileyle oyunu kazanırsın. Tabii hile yaptığını söylemezsen. Şuradan atla. Arkadaşlar siz buraya geçebildiniz mi yorumlara yazın. Yani paraya ulaştınız mı? Ben de ulaşmaya çalışıyorum sonunda. Atlayın biriniz. Demek ki şu. Hadi. Atlayın. Ben atlamam, siz atlayın. O cam demiş demek ki şu cam. Öbür cam neresi? Siz atlayın. Ben korkuyorum. Şu paranın sahibi olmak istiyorum.
Arkadaşlar dediğim gibi yorumlara yazın. Siz şu parayı kazandınız mı? Kazandı. Gerçek hayatta olsaydı ne alırdınız? Ev mi alırdınız, araba mı alırdınız? Onu da yorumlara yazın. Ben şu. Koko ne? Koko. Mis. Çocuğun adı Mis mi? Çocuğun askersin atla. Hem askersin. Niye bu kontrol etmiyorum? Davet kapalı. Nereden gideceğiz ayaklı? Burada dikkatli oynamam lazım. Şuradan şunu geçelim. Atlayın işte biriniz. Ya kızlar da geçemez ki orayı. Dın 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 dın. Ne yapıyorsunuz? Allah düştüler. Güzelmiş. Bakın ne güzel geçiyoruz. Bu nasıl bir maske? Ben gitmek istiyorum. Beni öldürmelerini istemiyorum. Ben daha çok öldürmemek istemiyorum. Ben sadece on yaşında bir çocuğum. Hadi atlayın. Demek ki şurası. Sayımız azalmış gibi. bir, iki, üç, dört, beş kişiyiz. Onlar da bizi bekliyor zıplayarak. O ben şu, ben şu bakın gözlüklüyüz. Atlayın biriniz. Zım, zıplamak demek. Zıplayın diyor. Yani zıplama değil, ben zıplamıyoruz, atlıyoruz.
Ya hadi. Aha orası. Burası. Bu ay sayımız çoğaldı. Hayır! Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağdan soldan çıkan videoyu izleyin. Bay bay.